TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Sıkça sorduğunuz sorulardan bir tanesi güvenlik personel alımı. Size bununla ilgili bir ilanım var arkadaşlar. Orman Genel Müdürlüğü 338 tane işçi güvenlik personel alımı yapıyor. Başvuruları başladı. Şimdi birlikte detaylarına bakacağız. Evet, başvuru işlemleri 10 Eylül 2022 gecesi saat 23.59'da sona erecek. Bu süre kesinlikle uzatılmayacaktır. O yüzden başvurmak isteyen arkadaşlar bu süreyi kaçırmasınlar. Adayların başvuru işleminden önce E-Devlet şifresi edinmeleri gerekmektedir. OGM güvenlik görevlisi, OGM şoför alımı, temizlik görevlisi alımı, büro personeli alımı, teknisyen alımı, tekniker alımı, biyolog alımı, avukat alımı ve mühendis alımı tek tek listelendi. 1 Eylül ve 10 Eylül tarihleri arasında E-Devlet üzerinde Orman Genel Müdürlüğü, Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı İşe Alim Kariyer Kapısı Cibiko.gov.tr adresi üzerinden E-Devlet şifreleriyle başvurular yapılacaktır. Başvuru işlemleri 10 Eylül gecesi saat 23.59'da sona erecektir ve bu süre kesinlikle uzatılmayacaktır. Evet, şimdi ilk önce koruma ve güvenlik görevlisi alımının detaylarına bakalım. 21 tane koruma ve güvenlik görevlisi alınacak Orman Bakanlığı'na. Orta öğretim kurumlarına lise ve denge herhangi bir alandan mezun olmak. Evet, bunun dışında 10.06.2004 tarihli ve 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanunun 10. maddesinde yer alan şartları taşıyor olmak. Son başvuru tarihinde belge tesliminde ve hizmet sözleşmesi imzalanması sırasında süresi dolmamış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak. Özel güvenlik kimlik kartını ibraz edemeyenlerin atama işlemleri gerçekleştirilmeyecektir demiş. Evet, gelelim 101 destek personel alımına. Şoför alımı için şimdi sizlerle paylaşıyorum şartları. Orta öğretim kurumlarının lise ve denge herhangi bir alandan mezun olmak, en az C sınıfı sürücü belgesine sahip olmak, psikoteknik belgesine sahip olmak, SRC4 belgesine sahip olmak, istenilen sürücü belgesine en az 2 yıldır sahip olmak demiş. Şimdi temizlik görevlisi alımı için şartlara bakalım. Orta öğretim kurumlarının herhangi bir alandan mezun olmak, atanmaya hak kazanan adayların temizlik görevini devamlı yapmasına engel olabilecek hastalık ve benzeri engelleri bulunmamalıdır. İbareli heyet raporu tam teşekküllü bir hastaneden alınması gerekiyor. Evet, gelelim <clears throat> 105 büro personel alımı.
Avukat alımında son müracaat tarihi itibariyle hukuk fakültesinin veya denkliği Yükseköğretim Kurulu'nca onaylanmış yurt içi ve yurt dışı yükseköğretim kurumlarının hukuk programı bölümünden mezun olmak, son müracaat tarihi itibariyle avukatlık ruhsatnamesine sahip olmak ve avukatlık ruhsatı aldıktan sonra en az 2 yıl mesleğiyle ilgili çalışmış olduğunu belgelendirmek. Yani 2 yıllık bir tecrübe istiyor avukatlar için. Evet, yine koruma ve güvenlik görevlisi ile ilgili orta öğretim kurumlarının lise ve dengi herhangi bir alandan mezun olmak, son başvuru tarihinde belge tesliminde ve hizmet sözleşmesi imzalanması sırasında süresi dolmamış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak, vardiyalı çalışmaya engel durumu olmamak, görevini yapmaya engel sağlık sorunu olmamak. Evet, bunun dışında detaylı bir şekilde istemiş arkadaşlar güvenlik görevlisiyle ilgili sağlık kurulu raporunu. Psikiyatri, nöroloji alanında, göz alanında, kulak burun boğaz alanında sağlık kurulu raporu boy ve kilo bilgilerini içermesi gerekiyormuş. Erkek adayların da boyunun 1.70'ten kısa olmaması, kilosunun ise santimetre cinsinden boy uzunluğunun son iki rakamından 20'den fazla veya az olmaması şeklinde bir şartı var. Son başvuru tarihi itibariyle 18 yaşını tamamlamış, 35 yaşından gün almamış olmak. Yani 35 yaşın üstündeki adaylar başvuramıyor. Destek personeli yani şoför için yine lise ve denge herhangi bir alandan mezun olmak. En az C sınıfı sürücü belgesi. Yine detaylı bir sağlık raporu istemiş. Bu kısmı geçiyorum. Psikoteknik belgesine sahip olmak, SRC4 belgesine sahip olmak. 2 yıllık bir sürücü belgesi tecrübesi istemiş. Seyahat ve arazide çalışmaya uygun olmak. Vardiyalı çalışmaya engel durumu olmamak ve son başvuru tarihi itibariyle <clears throat> 18 yaşını tamamlamış, 35 yaşından gün almamış olmak, cinsiyeti de erkek olacak. Destek personeli temizlik görevlisi için ortaöğretim kurumlarının yine lise ve denge herhangi bir alandan mezun olmak, atanmaya hak kazanan adayların temizlik görevini devamlı yapmasına engel olabilecek hastalık ve benzeri engelleri bulunmamalıdır şeklinde bir heyet raporu tam teşekküllü hastaneden istemişler. Ve yine vardiyalı çalışmaya engel durumunun olmaması gerekiyor arkadaşlar. Alımla ilgili tekrardan şöyle kısaca özet geçeyim. 1 ve 10 Eylül tarihleri arasında E-Devlet üzerinden Orman Genel Müdürlüğü, Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı, İSE Alim Kariyer Kapısı GBKO.gov.tr adresi üzerinden E-Devlet şifreleriyle başvuru yapabileceksiniz. Başvuru işlemleri 10 Eylül gecesi saat 23.59'da sona erecek. Bu süre uzatılmayacaktır arkadaşlar. Adayların başvuru işleminden önce E-Devlet şifreleri edinmesi gerekmektedir. Şahsen posta, dilekçe veya diğer şekilde yapılan başvurular kabul edilmeyecek.
Başvurular ek bir listede belirtilen il ve pozisyonlar bazında adayın tercihine göre yapılacak olup her aday il sayısı kadar tercih yapabilecek. Adaylar önerim durumuna göre yalnızca bir pozisyon için başvuruda bulunabilecek. Adayların KPSS puanı, mezuniyeti, adli sicil, askerlik ve kimliğine dair bilgileri E-Devlet üzerinden ilgili kurumların web servisleri aracılığıyla temin edileceğinden adaylardan başvuru aşamasında bu belgeler istenilmeyecektir demiş. Evet, bunun dışında sizlerle paylaşmak istediğim noktalar var mı başka bakıyorum. Evet, başvuruların değerlendirilmesi nasıl olacak? Süre içerisinde başvuruda bulunan ve gerekli şartları sağlayan adayların yerleştirme işlemi tercih ettikleri ilde ilan edilen sözleşmeli personel pozisyon ünvanları ve nitelikleri dikkate alınarak her ilde KPSS puanı en yüksek olan adaydan başlamak üzere yapılacak puan sıralaması esas alınmak suretiyle asil adaylar belirlenecektir demiş. Asil adaylardan süresi içerisinde başvuru olmadığı takdirde veya aranan şartları taşımadığı tespit edilenlerin yerine belirlenen genel yedek aday listesinden sırayla yerleştirme yapılacaktır demiş. Evet, bunun dışında yedek adaylardan yapılacak yerleştirme işlemleri Genel Müdürlüğümüz internet adresinden yani www.ogm.gov.tr adresinden duyurulacak olup ayrıca ilgililere tebligat yapılmayacaktır demiş. Yani internet adresini takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bununla ilgili başka söylenecek bir şey yok. Evet, ilan bu şekilde. İlana başvurmak isteyen adaylar ne yapıyorlar? Az önce belirttiğim internet adresinden E-Devlet şifresiyle birlikte ilana başvurularını yapabiliyorlar. Şimdi Orman Genel Müdürlüğü'nün ilanı bu şekildeydi. Fakat bu ve buna benzer pek çok iş ilanını kaçırmamak için kanalıma abone olup beni düzenli her gün takip ederseniz iş ilanlarını, kamu iş ilanlarını, işkur iş ilanlarını kaçırmamış olursunuz. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.